Balıklarımız burada, maşallahlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Kafayı sıyırdım, yemin ediyorum kafayı sıyırdım. Lokum. Çakal seni. Ne yapıyorsun kız? Şirinlikler yapıyorsunuz hanımefendi. Ne yapıyorsunuz hanımefendi? O eli indir. İndir o eli. Bir.
Balıklarımız burada, maşallahlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Ee, geçenlerde fil kulak ölmüştü, yani kayıptı daha doğrusu. Ee, salyangoz yerken gördüm. Ee, yani salyangozların faydasını burada görüyoruz. Abi yerli lepistes ama çok çok tatlılar maşallah. Yani durumları bu. Şu kılıç kuyruk da fena maşallah. Maşallahlarınızı eksik etmiyor arkadaşlar. Yoksa bitkimizi buraya ektik bir tanesini. İsmini bilmiyorum. Bilen varsa yorumlarda yazsın. Bu saçaklı <laughs> bitkileri, yani buradaki bitkileri bilen varsa arkadaşlar yazsın alta. Ee, evet. Bu videolukta bu kadar arkadaşlar. Bu vloglukta bu kadar. Ee, su değişimi falan yaptım. Bu filtreleri değiştirdim. Buradan bir tane büyük kocaman şey vardı. Papağan zebra. Onu şu akvaryuma attım. Orada kayıp bir yerlerde. Bakalım büyüyecek edecek. Sayıkalar burada. Anne, ana babayı sattık. yüz otuz T L'ye. Çünkü sayıka biraz şey balık, yani güzel balık. Zebralarımız burada. Bunlar da satılık. E, e, yavruları büyütmeye çalışacağım. Anne baba da satılık. Ki bu ya bu şöyle bir şey var abi. Hem üçüncü yavrularını yapıyor. Artı yine yumurtlamış. Maşallahlarınızı esirgemeyin ama bu balık yani görebiliyor musunuz şu anda? Heh, bakın burada. Yani balık habire yavru yavru, ben anlamış değilim. Küçük enişteler. Üçüncü yavrusunun en büyüğünü kovalamaya başladı. Çünkü yumurtaları tehdit oluşturduğu için. Evet, abone olup Abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Dediğim gibi aboneler düştü. YouTube sildi muhtemelen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dediğim gibi saçları kestireceğiz. Bir sonraki videoda saçlarımı üç numara olarak görebilirsiniz. Havalar soğuktu. Kestiremedim. Allah kestirmesin falan. Ee, dediğim gibi like'ları atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'lar çok önemli. Aboneler düştü. Abonelerin düşmesi muhtemelen ee, hani kullanılmayan kanalları YouTube siliyor. Ve muhtemelen bende de hani abi ben sana mesela tutuyor beş kanaldan bir tane kanalda beş tane abone şey açıyor. Yani kanal açıyor. Oradan sürekli abone oluyor falan. O şekilde yaptılar diye düşünüyorum. Sağlık olsun. bin üç yüzlerdeydi şu anda. Hayırlısı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Yummy, bruh, yummy, bruh, yummy, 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 bruh, yummy, bruh, yummy, bruh. Yummy, bruh, yummy, yummy, bruh, yummy, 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 bruh, yummy, yummy, bruh, yummy.